GTA 5'te dağın tepesinde sapık bir kadın var arkadaşlar.
Can you give me a ride home?
Ve o kadını dağın tepesinden alıyorsunuz arkadaşlar araçla. Ve araçla aldıktan sonra onu evine götürmeniz gerekiyor.
I live out at Catfish View Mountain, I'm glad you came along.
Biz onu bugün evine götürmeyeceğiz arkadaşlar. Biz onu bugün haritanın tam olarak şu bölgesinde bulunan çıplaklar kampına götüreceğiz.
Out hiking at that
Oha, Tracy'nin odasına giriyor lan kız. Aa, Michael'ın odasına gidiyor, ne oluyor? Bakalım evine değil de oraya gidersek kadın bize nasıl bir tepki verecek, neler olacak?
car for over an hour.
Çünkü arkadaşlar YouTube'da videomun altında yorumlarda bir arkadaşımız yazmış ki kadını alıp çıplaklar kampına götürdüğün zaman ilginç bir tepkiyle karşılaşırsın diye bir yorum yazmış.
She was very hard on me. How I loved her. I have her hair in my backpack. Don't get many visitors anymore. The gardener fell off that cliff.
Öncelikle oraya götüreceğiz kadını. Oraya götürdükten sonra da Michael'ın evine götüreceğiz.
Oh, well, you know how they like to But now it's just me, living on soup.
Michael'ın evine götürdükten sonra da Trevor'ın yanına götüreceğiz arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi bu görevi Trevor'la da yapabiliyorsunuz.
Soup I make from old sometimes to clear my head.
Ben bugün Franklin'le yapıyorum bu sapık kadın görevini. Bakalım Trevor'ın yanına gidersek ne olur?
Birds always singing, no matter how many they're still singing.
Çıplaklar kampına geliyoruz arkadaşlar. Evet, kadın hala çene çalmaya devam ediyor.
Maybe I can work on my project till I can be rich and have all the gentlemen callers I want, like real.
Anlatıyor da anlatıyor. Annem vefat etti, yalnız kaldım, güçlü bir erkeğe ihtiyacım var falan filan derken şurada indiğimizde bakalım ne olacak?
Where are you going?
Bir yere gitmiyorum kız. Tamam tamam, çayını yudumlayabilirsin.
No, I love it.
Gel arkamdan gel. Gel kız. Aa, gelmiyor. Aa, geliyor. Tamam, beni takip ediyormuş. Çok iyi. Gel seni bak çıplaklar kampına getirdim.
Shoes. Am I right?
Abilerin, ablaların, kardeşlerin, herkes burada.
Hello? Coffee clock here.
Kuzenlerin gel. Arkadaşlar içeri girebilecek miyiz böyle direkt bilmiyorum ama evet giremiyoruz maalesef. O zaman gel kız, motora bin tekrar gel. Buraya kaçak girmemiz lazım o zaman arkadaşlar.
What? Shoes that look like feet, but I said feet.
Şöyle bir kaçak girme şekli yapacağım. Çıplaklar kampına şu an geldik.
Shoes that look like feet.
Dalmayın lan oğlum, dalmayın, yanımda kız var. Lan adam çırılçıplak.
That you them that
Lan dur dur dur. Arkadaşlar oha, buraya geldiğimde çıplaklar kampına normalde saldırmıyorlar size ama bu kızla geldiğiniz zaman saldırıyorlar lan.
you can't, Mr. Silly Pants. How can you buy them if I haven't made them already?
Adam komple ana komple çıplak çalılıkların arasına girdi. Lan yürü git. Buradan bize ekmek çıkmaz. Çıkmamız lazım tekrar buradan. Şöyle bir tekrardan bir süreceğim içeride ama herhangi bir tepki alabilecek miyim?
Are you okay? This guy hit me up the other wasn't okay.
Oğlum adamlar da kaçıyorlar mı? Bir saniye.
He killed
Arkadaşlar kadın hala çene çalmaya devam ediyor ama adamlar kaçıyor lan.
Crazy Macy, Crazy.
Oha. Normalde dalıyorlarmış.
Won't even spank me, shave me, mock me.
Ne yapıyorlar bilmiyorum ama resmen şu an korkuyorlar ve kaçıyor. Aa! Öldü. Kız gel. Çabuk bin. Çabuk bin kız. Kız öldü. Lan çıplak adam. Al lan. Al lan sapık seni. Al. Alın oğlum. Sapıklar sizi, hepinizi vuracağım lan. Hepinizi vuracağım oğlum. Hayırdır ya. Basın gidin lan. Cıplaklar sizi. Arkadaşlar biz tekrardan kızı almaya gidelim. Ondan sonra Michael'ın evine gitmeyi deneyeceğim.
I'm lost.
Tekrardan dağın tepesine geliyoruz ve kızı alıyoruz.
Can you give me a ride home?
Kızı aldıktan sonra Michael'ın evine geliyoruz.
I'm nice.
Michael, sana yeni gelininizi getiriyorum.
Very hard on me, but how I loved her.
Sapık kadın. Namı değer Olivia mıydı adı arkadaşlar?
Have her hair in my backpack.
Olivia'ydı galiba değil mi? Kapıyı açacaklar mı?
The days get long out at that house.
Aa, açıyorlar, çok güzel. Yani yeni gelinlerini onlar da görmek istiyorlar.
Visitors anymore. The gardener on Fridays to real sick fell off that cliff.
Neyse ben şöyle bir arka tarafı bir bakayım. Michael burada mı? Amanda burada mı? Bak beni kızdırma.
Well, you know how they like it.
Sakın beni kızdırma. Seni ailemle tanıştıracağım.
Now,
Eğer düzgün hareket etmezsen seni mahvederim ha.
living on soup, old soup after soup.
Gel buraya kız. Gel buraya. Kayınpederinle buluşacaksın. Kaynananla buluşacaksın. Gel buraya. Kız gelsene.
I clear my head.
Aa arkadaşlar farkındaysanız demin çıplaklar kampında bizi takip ediyordu ama Michael'ın evinde takip etmiyor.
Those damn birds always singing, no matter how much I poison them.
Evet, yine değişik bir tepkiyle karşılaşıyoruz şu an.
Bird shoes with birds.
Bir saniye, bir kapıya doğru süreceğim motoru.
Birds taunting me.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Şuradan bir garaja girmeye çalışacağım ama garaja bizi sokar mı araç?
The house hasn't been the same since Mama passed.
Yok, sokmuyor. Tamam, garajın kapısını açmıyor.
Most you can't.
Gel kız. Kız gel, bırakmıyorum seni.
Most days, I just
Takip et beni. Michael'ın evine gireceğiz, gel. Aha geliyor vallahi. Tamam. Bak bahçede gelmiyordu.
hello, and so many colors I want.
Şimdi geliyor farkındaysanız. Evet, mod menümle içeri soktum.
Love
Şu an içerideyiz. Michael'ın evindeyiz arkadaşlar şu anda.
gardening it, it. You've got
Michael nerede? Michael şu anda burada değil. Belki odasındadır Amanda ile Michael. Hemen bir bakalım bir yukarı.
hello ears.
Sağır değilim, sağır değilim.
Are you listening?
Gel beni delirtme ya.
You've got I'm not going to say you're wrong.
Şu anda önce bir Tracy'nin odasına, sonra da Jimmy'nin odasına bakacağım arkadaşlar.
But what about that look like
Umarım evdedirler. Güzel tepkilerle karşılaşırız. Evet, Tracy yok şu an. Kız gelsene ya. Delirtiyorsun beni ha. Jimmy'nin odasına da bir bakalım arkadaşlar.
like feet? That's what I just said.
Jimmy de şu an yok.
Shoes.
Bakalım Amanda ile Michael odasında mı? Oha, Tracy'nin odasına giriyor lan kız. Aa, Michael'ın odasına gidiyor. Ne oluyor? Arkadaşlar ana, hiçbir şey yapmadım ve Amanda'nın odasına giriyor. Kız gel. Gel buraya Amanda. Arkadaşlar Amanda ne oluyor lan? Bu da geldi. Arkadaşlar şu an evde ilginç şeyler oluyor. Dışarı çıkamayacak muhtemelen ama Amanda şu an uzanıyor içeride arkadaşlar. Aa, Michael da burada. Michael da burada kıyafetini değiştiriyor. Selamlar Michael'cığım. Size bak, yeni gelininizi getirdim. Aşağıdalar şu an. Sizi de aşağı bekleriz efendim. Lütfen aşağı gelirseniz. Amanda ne yapıyorsun lan? Şu anda bana ters ters bakıyor. En iyisi odadan çıkayım arkadaşlar. Yani odama niye izinsiz geldin falan. Küfürü yiyeceğim yoksa. Aa, bu kız nereye gitti? Kız gel yukarı gel. Yukarı gel. Aynen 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 gel. Takip et beni. Şu odaya girmen lazım, gel. Arkadaşlar o yine Tracy'nin odasına gidiyor. Ben anlamadım. Aa, evet o odaya gir. O odaya gir. Aynen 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 o odaya gir. Şimdi bu odadan çıkartmayacağım onu. Çıkamazsın. Hayır hayır hayır, çıkamazsın. O odada kalacaksın. Zorla kızı içeri sokuyorum. Gir içeri bak, Amanda burada. Bak yeni gelininizi getirdim Amanda. Michael neredesiniz? Kız girmek istemiyor. Zorla sokuyorum içeri şu an. Tracy'nin odasına girmesi acaba Michael ve Amanda'nın yeni kızı olmak istiyor falan. Ondan dolayı mı öyle bir muhabbet mi bilmiyorum ama. Ama Amanda bayağı bir rahatsız oluyor yalnız şu an. Tamam tamam, çık hadi çık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Michael'ın evine getirdiğimiz zaman sapık kadını böyle ilginç bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Yani Tracy'nin odasına giriyor ve Amanda ile Michael'ın odasına giriyor. İlginç bir detay fark ettim arkadaşlar. Kız Jimmy'nin odasına girmiyor. Bir erkek olduğu için mi bilmiyorum ama sadece Tracy ile Amanda'nın odasına giriyor. Evet git git, tamam git hadi. Sen bu evde kal en iyi. Sen bu evi çok sevdin, anladım. Michael'ın evindeki garip tepkilerden sonra kızı Trevor'ın yanına getireceğim. Kızı şu anda tekrardan dağın tepesinden almaya gidiyorum arkadaşlar ve haritada mavi olarak görünür görünmez Trevor'ı arayacağım ve Trevor'la bir buluşma ayarlayacağım. Evet, kız şu an çıktı haritada arkadaşlar. Hemen Trevor'ı aramam lazım. Trevor'la takılma planı yapmam lazım.
Yes, for sure.
Süper, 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 süper.
Hell, absolutely.
Buluşmayı ayarladık arkadaşlar. Şimdi kızı almamız lazım ve Trevor'ın yanına götüreceğiz. Çok güzel olacak hadi. Umarım bu olur, bilmiyorum.
I'm lost.
İnşallah Trevor yok olmaz oradan.
Can you give me a ride?
Atla.
Okay.
Trevor'ın yanına götürüyorum seni.
Find me.
Gel kız.
I thank you.
Aa, hala haritada Trevor'ın logosu var arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber.
I live out in Cactus.
Haritada Trevor'ın yanına götüreceğim kızı ve tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. Kız şu an çenesini çalıyor da çalıyor.
Why didn't you just call someone to come pick you up?
Az kaldı arkadaşlar.
I couldn't get a signal on my cell, and I don't really have anyone to call since Mama passed.
Trevor'ın yanına gelmek üzereyiz. Bakalım ne olacak, nasıl bir tepki verecek. Aslında şöyle bir saniye.
She was very hard on.
Şöyle bir 4 kişilik araç almam daha iyi olacak gibime geliyor.
Where are you going?
Şöyle silahımı da indireyim, kız korkmasın. 4 kişilik değil mi lan bu?
Out of that house.
4 kişilik, 4 kişilik değil mi?
I don't get many people out fell off that.
Aa, Trevor mı lan bu? Bu kim yolun kenarındaki? Lan ne işin var oğlum burada?
Well, you know how they like to talk.
Nerede yürüyorsun? Ne yapıyorsun lan? Manyak.
But Living on soup.
Evet, Trevor'ın yanına yaklaşıyoruz şu an. Onu alacağımız yere geldik ve Trevor da bu kıza normalde bildiğiniz gibi aşık oluyordu arkadaşlar.
Soup I make from soup after soup after soup. And I have to get out of times.
Şu anda görmüyor ama. Aa, görmüyor bizi şu an manyak.
Get out of there sometimes.
Normalde Trevor da bu sapık kadına aşık oluyor.
Every night I think I found peace, but then morning comes and
Yani bu görevi onunla da yapabiliyorsunuz. Ve onun tepkisini gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Trevor buradayız lan. Gel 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 gel, konuşma. Aha Trevor kızı gördü şu an. Dondu kaldı lan. <laughs> Aha gidiyor kız, ona gidiyor.
can't
Oha. Kız Trevor'a mı gidiyor lan? İkisinin de umurunda bile değil arkadaşlar. Trevor bak sana manita getirdim oğlum, manyak mısın? Gel arkamdan gel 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 lan. Geliyor vallahi, koş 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 koş, manita kaçıyor oğlum, koş. Yakala lan.
Time for me to go potty.
Aa gitmen lazım falan diyor kız bana. Arkadaşlar acaba kıza dalarsak Trevor da kıza dalacak mı? Gerçekten merak ediyorum. Deniyorum. Trevor. Evet, bunu deneyecek pek vaktimiz olmadı çünkü kıza tek attım yani. Sapık kadınla bugün ilginç deneyler yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli oldu video. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olup takip edebilirseniz de gerçekten çok mutlu olurum.